Oyun avcısından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyuna oyuna çıkacağız. Diyor ki seviyeni belirle, her yetenek en çok üç puan. Şimdi bilgi var, karizma var, sezgi var, şans var. Sezgiye verdim iki. Şansa verdim bir. Bilgiye verdim iki galiba. İsmimiz Emirhan. Başla dedim. Ne oldu? Tamam dayı, biz buraları biliyoruz. Şimdi open dedik. Dayı bir daha gösterme. Müşterilerimiz geliyor. Hoş geldiniz, hoş geldin. Aa, abimiz zengin, arkadaki adamı güzel kazıklarız. Merhaba, adımdan kar şuradaki parçayı gördüm. Bana sat yoksa çok üzülürüm. Bakalım. He. Ama bin seksene de ben çok üzülürüm. En az bir bin beş yüzü var. Ne? Dayı bin dört yüz. Görüşürüz abi. Hadi. Dayım sen. Vay be, demek ki biri barakayı satın aldı. Ta- tanıştığımıza memnun oldum. Ben yakınlardaki ikinci el dükkanı sahibiyim. Daha açık konuşursak şehirdeki en iyi ikinci el dükkanıyım. Yakınlarda mı? Evet, benim tam yanımda olduğunu bilmeden buraya ikinci el dükkan mı açtın? Gerçekten ha, şimdi kendi batmış bil. Aynen battık galiba. Göreceğiz dedik. Şu an burada gördüğüm tek şey zavallı bir toy. Hatta şöhretimizden hiç bu kadar düşük bir şöhret seviyesiyle karşılaşmadım. Ha, nasıl yani? Ha, neden bahsettiğimi bile bilmiyorsun değil mi? Bizim meslekte asıl önemli olan şöhret seviyesidir. Sana yeni fırsat parası ve şöhret seviyesi kapısını açar hiç bilmiyordum. Ancak yeteneklerini arttırıp daha prestijli dükkanlara gerçek şöhret seviyesini arttırabilirsin. Gerçekçi bahse girelim, acemi biri olamazsın. Bahsi kabul ediyorum. Tamam. Şimdi ablacığım beş yüz. Tamam. Abim iki bin beş yüz elli. Abim iki bin beş abim görüşürüz. Salağa bak ya. Şimdi bu dayı şöhret falan diyordu da nereden yapacaktık biz onu? Ha, bura. Şu Toyuz şu an. Ee, mesela şansımıza verelim. Karizmaya verelim. Hala Toyuz sekiz olması gerekiyor abi. Neyse. Gel gel gel. Malın iyisi burada. Yandaki salaktan alma, buradaki adamdan al. yedi yüz ablacığım. Eyvallah. Bakayım. Tam yüz elli ver git abim. Dayı onunla da pazarlık mı yapılır ya? yüz otuz altı diyor.
on dört lira için var ya. Ya şunu acaba kim alacak çok merak ediyorum. otuz. Hadi ablam. Oo. Ne? Bu sahte olabilir bu arada. yedi yüz. Uf. bin yüz seksenlik malı yedi yüz aldık. Bakalım. altı yüz seksen diyor. dört yüz elli. altı yüz altmış. beş yüz altmış. Al tamam hadi al altı yüz elli al. Tam altı bin lira var. Ve acemiyiz. Ne oldu lan? Hani arttıramazdım ha? Geldi bak bak geldi. İddiayı kaybetti ya. Buyur abim. iki bin beş yüz. Abi niye ne kadar istiyorsunuz siz? İşte en sevdiğim toy bahsi kaybettim bakıyorum. Ödeme yapmaya hazır mısın? Şöhrete bak. Bakıyorum ve dediğine göre seni hal ah be şöhret seviyen yükselmiş. Ben bahsi kazandım. Tam bahsi kazandığını kabul ediyorum ama hiçbir şey de değiştirmiyor. Şehirdeki en iyi ikinci el dükkanı hala benim. Madem öyle diyorsun. Burası fazla iş yapmaz. Gör bak bir dahaki gelişme kesin batmış olacaksın. O kadar emin olmazdım. Uf. Abla iki verir misin bana? İşte bu be. Hadi abi iki bin beş yüzüm var, gel gel. Malın iyisi burada. Abi bu herif yine geldi. Ben uyuz olmaya başladım. Ney? Sıfıra bastım. Allah benim cezamı vermesin ya. Ya hadi dayı ya. Üf, battık ya. Evet geldim. Günaydın, ismim Tiyaf Yafiş Gökçe. Küçük bir hazine satmaya geldim. Kesinlikle almak isteyeceksin. Bakayım. Evet almak isteyeceğim. Bak normalde ben böyle mallara almam. Ama ablacığım sen dedin istedin. Versin diye yaptım bu arada. Abi mal alın artık. Dayı hayırdır, kripto para mı bozduruyorsun bize sen de?
bin dört yüz kaldı, adamın dediği gibi iflas ediyoruz şu an. Bak şurada adamlar var, onlar niye gelmiyor abi? dört bin. dört bin dokuz yüz. İşte bu be. Ay üç bin dokuz yüz pardon. otuz lira gitti. otuz lira niye gitti? Allah Allah. Tamam şimdi sen. Abi bak. dokuz yüzü aldım, sekiz yüze veririm. Yani böyle olacaksınız pazarlıkta. Sen. Abi bak beş binlik malı iki bin dokuz yüz elli. Abi iki bin dokuz yüz beş binlik mal. <laughs> dokuz bin liramız oldu. Bu arada o herifle biz iddiaya girdik de ben iddiayı falan hiç okumadım. E bakalım. beş yüz. Tamam al git. Oo, dandik ama torun. yüz liraya işte yüz lira oradan aldık, yüz lira buna verdik. Kiralık dükkan diyor abi. Oha ulan dükkana bak be, saray saray. Ha, hadi buraya taşınalım. Uf, yedi bin lira tuttu ya. Neyse. Gel buraya. O adamın yanından taşındık değil mi? E, yırttık. Ulan var ya çok şanslı adamım. yedi bin liraya kurtuldum o heriften. Abla hadi ya. O iki saat paralarla mı boğuşturacağım beni? bin liraya aldım abla. beş bin. iki bin lira daha toplarsak dükkanın parası çıkıyor. Ay ayağım vurdum. Kapıyı açıktı, kapıyı kapattım. Ee, hoş geldin bıyıklı abim. Abicim o bıyıklar nasıl çıkıyor öyle ya? beş binim var. beş bin var. beş binim var. beş binim vardı ama. Yanlış abi, ben var ya dalgın dalgın oynuyorum abi. Adam gibi iş yapamıyorum ya. Bir saniye şu müzik. Heh. Bakalım ablam. iki yüz doksanlık malı bana üç yüz yetmişe vereceksin. Hadi görüşürüz ablacığım. Sen adam dolandırmaya çalışıyorsun, o, o anladık.
bin yedi yüz kırk liralık malı iki bin beş yüze sattım. Yetenek konuşuyor burada, yetenek. Abicim üç yüz elli beş. üç yüz beş hatta. Tamam hadi üç yüz elli beş demiştim ya. Tamam dayı hadi ya. Ne tada tatava yaptın. Daha taşınamayız değil mi? Dur şöhret seviyemizi arttıralım, o hıyar geldiğinde dedi ya. Ee, şöhret seviyeni arttırırsam müşteri daha çok gelir diye. sekiz yüz. Mal yedi yüz altmış liraymış. Neyse ben onu birine öyle kakalarım. yedi yüz elli. Güzel. Oradan ettiğimiz zararı buradan kapattık. Mal almaya gelir misiniz diyeceğim de dört tane mal var, gelmeyin. Satmayacağım abi belli bir süre mal. Alacağım. üç yüz. Bakayım. Satmayacağım dedim, yok satamam. Biraz mal depolayalım abi, malımız yok. Dayı ne diyorsun ya? beş bin liram var, adam bana sekiz bin lira diyor. Açık arttırmada sat. Aa, açık arttırmada mal satabiliyoruz. Şunu satayım ya. Bunu dükkanda da zaten kimse almaz. Bu kim lan? Vay vay, neler görüyorum. Baya güzel dükkanmış. Vay, yeni dekorasyon, güzel bina, sağlam, iyi yani. Mafya üyesi. Of. Teşekkürler. Böyle güzel bir dükkanın soyulmasına ya da ne bileyim yıkılmasına yazık olur. Epey bir yazık olur. Sizin için ne yapabilirim? Burası pek iyi bir mahalle sayılmaz yani. Anlatın ya, kötü insanlar kalıyor. Ve yani şöyle tam anlatamadım sanırım. Diyorum ki bayağı yazık. Evet bunu zaten duydum abi. Ya bir konuşmama izin var, Sadet'e gel. İyi tamam, biraz para öde ver, ver de gideyim. Hiç sanmıyorum. Güzel, doğru karar verdin. Yani ne dedin sen? Para vermiyorum dedim. Ha o zaman ben şey, evet ellerim boş geri döneceğim yani. İyi hadi görüşürüz. Öptüm. Allah'ım ya. yüz seksen. Arkadaşlar ben böyle bir gün atlayayım. Çalışayım. Ya da boş ver neyse. Diyecektim bir gün atlayayım böyle hızlıca çalışayım. Para kazanalım da. Artık mal satalım ya. yedi yüz altmış güzel. Ee, dört yüz abi. Tamam.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Bak yanındaki herif artık yaklaşamıyor. Bakayım. iki yüz doksan beş, üç yüz. Aynı maldan iki tane oldu bu arada. Almıyorum ablacığım. Oy abime bak be. Hmm. dört yüz elli beş güzel. Bakalım ablacığım bakalım, almayacaktım ama. Görüşürüz ablam. Abi yedi yüz elliye aldım ya. Bak alış fiyatına satıyorum. Ya yemedi. Hadi bundan sonra bir gün daha çalışalım. Bakalım. dört yüz elli güzel, yüz elli lira kar. Evet arkadaşlar, böylelikle de ne oluyor lan? Elindeki tokmak tahmini fiyatı yüz on altı, açık arttırmada yüz kırk dört liraya, kırk dört lira karşılığında satıldı. Ya kırk dört lira kardeş. Evet arkadaşlar, biz böylelikle de, hatta sekiz dakika olmuş ya. Neyse devam devam. Tamam, sıkıntı yok. Diyecektim video uzun oldu ama. Bakayım. Abla beş bin dört yüz ne? beş dört bin altı yüz.
Şu kalite şunlara.
Evet, bu da son müşterimiz, gitmem gerekiyor benim. Abla yirmi lira. Abla yirmi üç. yirmi altı olsun ablama. Ya mafya gelecek mi diye merak edip bir daha bir daha giriyorum ama geleceği de yok. Son hadi bu valla. Kuş var abi. Kuduruyor evin içinde lan, adama sonra gel dedik. yirmi iki. Şu mafya olabilir bu arada. Hani hep aynı adamı yollamazlar dedi. iki yüz yirmi. kırk lira kar. Evet. yedi bin altı yüz. yedi bin üç yüz. Ve dokuz bin liram oldu. beş yüz. dört yüz doksan. Tamam. Evet, biz de ufaktan. Abi videoyu tam bitireceğim, olay çıkıyor. Sonunda ciddi bir şey. Iguana toplumu ile ilgili bir televizyon programına, programına danışman olarak çağırın. Toplam bin altı yüz elli dokuz lira. Of, geliyor geliyor, para yağıyor gökten. Bu videomuzun sonuna gelelim. Devamını istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize bakın, seviyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.